Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım kariyerinizle alakalı ancak e, genel bir kariyer okumasından ziyade özellikle iş arayanlar, yani işsiz olanlar veya da işiniz var ama başka bir yere başvurdunuz ya da haber bekliyorsunuz. Yani yeni bir iş olasılığıyla alakalı bir açılım bu. E, şu anki çalıştığınız iş içerisinde olabilecek durumlar değil, onu belirteyim. Yani yeni iş. Belki yeni mezun oluyorsunuz. E, belki iş başvuruları yaptınız, kim dönecek, nasıl olacak, yeni iş ne zaman, ne zaman başlıyorum gibi. E, bunun üzerine yani. Üç tane destemiz var. Üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. E, videoyu duraklatarak da kendinize istediğiniz kadar odaklanma süresi yaratabilirsiniz. Ben size tek tek desteleri yakından göstereceğim, yakınlaştıracağım ki enerjileri belki daha iyi akar size. Birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce nasıl, e, pardon ne zaman gelecek bu haber dediğimizde Tılsım Kralı'yla yanında büyücü kartı gelmiş. Tılsım Kralı bizim için zamandan çok aslında e, bir kimseyi gösteriyor. Tılsım Kralı e, Boğa, Başak ve Oğlak Burcu temsilcisi olabilir ama burada kariyer açılımında bizi ilgilendiren burada bir patron ve otorite figürünü görüyoruz elbette. Bu devletle ilişkisi olan bir kimseyi de temsil edebilir bu arada. Bunu da söyleyelim. Ama bunun yanı sıra özel bir kurumsa da fark etmez. Daha böyle e, maliye tarafı da olabilir. Yani işin tam böyle parayla alakalı muhasebe, pardon o kısımdan da birisinin araması olabilir. Veya da işte oradaki otorite figürünü, patron figürünü de temsil edebilir. Magician kartı, büyücü kartı iletişimi temsil etse de bizim için Merkür temsilcisi olduğu için, pardon, Merkür etkisinde bir kart olduğu için çarşamba günlerini temsil ediyor. Dolayısıyla bu haber bir çarşamba günü gelebilir. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren ki en erken çarşambayı da gösteriyor olabilir, bilginiz olsun. Ama e, burada bir iletişime geçmeyi görüyoruz. Peki hemen yanında nasıl bir yer olacak burası? Nasıl bir yer? Ona bakalım. Şimdi ne varmış burada?
Kupa Kraliçesi, yanında da Aziz kartı, yine bir büyük arkana. Kupa Kraliçesi bir kere dişil bir enerji. Dişil enerjinin en yüksek olduğu kartlardan biri. Biri Azize, pardon yin enerjinin en yüksek olduğu kartlardan bir tanesi diyelim. Birisi Azize, birisi de Kupa Kraliçesi diyebiliriz. Burada tabii ki bu dişil enerjiyi, yin enerjisini gö- gösteren bir yer olabilir. Bu ne demek? Sizin çalışacağınız kurum veya da bölüm sessiz bir yer olabilir. Yani eğer bu bir hastane ise hastaneler dişil enerjide buna girer. Ama hastanenin acil bölümü girmez. Çünkü acil bölümü daha sesli, daha yoğundur. Diğer bölümler daha böyle sessiz, insanların ses çıkartmamaya gayret ettiği, böyle bağırış çağırış olmayan ve daha sessiz ve dingin konuştukları e, bir yerdir. Çünkü hastalar dinleniyordur vesaire. Ama acil bölümünde daha çok ses ve aktivite vardır. Çok fazla akış vardır. Dolayısıyla daha dişil enerjisi e, hakim olan bir yer olabilir. Yani daha sessiz, kütüphaneler mesela. Ee, ya da sizin belki de kurum, atıyorum bir fabrikaysa bile oranın böyle en gürültülü olan kısmında değil de sizin daha plan projenin uygulandığı kısımda çalışmanız mümkün. Yani buradan örnek verebiliriz. Tabii ki kupa kraliçesi bizim için anlamak, dinlemek anlamına da geldiği için anlamayı, dinlemeyi bilmek sizin belki de işte müşterilerle alakalı mesela onları anlayacağınız, dinleyeceğiniz bir bölümde olmanız da olası olabilir. Sanatsal bir durumu da bizim için ifade edebilir. Herhangi bir sanatla alakalı bir e, bölümde, e, bir kurumda da çalışmayı da gösterebilir elbette. E, bu arada yanındaki Aziz kartı ile birlikte de daha geleneksel bir durumu görüyoruz. Yani bu iş ya da bu kurum daha yeni bir kurum olmayabilir. Yani atıyorum geçtiğimiz senelerde kurulmuş bir şirket olmayabilir. Daha böyle geleneksel, daha böyle köklü bir şirketi bizim için temsil edebilir. Çünkü bizim için Boğa burcu temsilcisi Aziz aynı zamanda ve işte ikinci ev e, ve düşüyor. Orada da böyle kök salma, maddi konular falan da olabilir bu arada. Kendi kaynaklarımız, kök salma, bununla alakalı işler de olabilir ama geleneksel bir, mesela atıyorum bir aile kurumu da olabilir, bir aile şirketi de olabilir bu. O da çok çok mümkün tabii ki de. Bunun yanı sıra e, bize tavsiye edilenler kartında gelen kartımız yine bir büyük arkana, güneş kartı. Çok çok güzel. Parlayın. Kendinizi gösterme zamanı, onu söyleyeyim. Bu iş yerinde parlama zamanı. Size tavsiyeler kısmında şey olmayın. Yani ışığınızı kısmayın, tamam mı? Yani evet burada böyle egodan ve gösterişten bahsetmiyoruz ama fazla mütevazi de davranmayın. Kendinizi göstermekten kaçınmayın çünkü birazcık parlama zamanınız gelmiş gibisin ve parlayacaksınız da. Onu söyleyelim. Ee, bunun yanı sıra güneş kartı bizler için Ağustos temsilcisi. Bize böyle bir vurgu yapıyor olabilir Ağustos'a, bilginiz olsun.
Ee, bakalım atladığımız bir yer var mı? Çarşamba günlerini temsil eder demiştik. Ağustos ayını temsil eder. Buradaki Aziz kartı bizim için aynı zamanda Mayıs, bur- Mayıs burcu diyecektim. Mayıs ayı temsilcisi, ancak Mayıs'ı geçtiğimiz için oraya değinmiyorum. Ee, ama söylemeden de geçmeyelim diye de söylemiş olayım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu yorum sizlere yardımcı olmuştur. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, bakalım şimdi ikinci deste sahipleri. Ee, ilk önce bu e, nasıl bir yer olacak? Pardon, ne zaman? Hep karıştırıyorum nasıl, ne zaman hanelerini. Ne zaman iletişime geçecekler? İlk önce ona bakalım. Şimdi direkt çok güzel kılıç ası gelmiş. Bir haftalık bir süreci gösterir. Saat biri de temsil edebilir. Bakın kılıçlar haftaları ve saatleri temsil ediyor. Dolayısıyla videoyu izlediğiniz andan itibaren bir saat veya da işte ertesi günün veya bulunduğunuz günün saat biri. Muhtemelen gece aramayacakları için öğlen bir olması daha çok muhtemel. Veya da en geç bir haftalık bir e, durumu temsil ediyor olabilir ki yanındaki Kılıç Kralı da bunu destekliyor. Yani diyor ki haftalığı bu en fazla. Haber geldi geliyor zaten. Çok çok güzel, çok yakın bir zamanda haber alabilirsiniz bu işle alakalı. Peki bu iş neyle alakalı olacak kısmında size hatırlatacak bir şeyler. Değnek sekizlisi ve güç kartı var burada Büyük Arkana'dan. Bir kere e, çok fazla aktif olacağınız bir iş olması olası. Yazışmalar, telefonlaşmalar muhtemel olabilir. Fazlaca yolculuk edebilirsiniz. Bu şehir içi yolculuğu da olabilir. Hızlı bir yolculuk ama. Veya da uçak yolculuğu yapabileceğiniz bir durumu da gösterebilir. Eğer bunların hiçbiri yoksa, yani yolculuk gibi haberleşmeleri temsil edecek ve çok fazla hareketli bir iş olduğunu gösterecek bizim için. Yani ne bileyim telefonlaşmalar, mailleşmeler gibi belki de yoğunluk. Yanındaki güç kartıyla birlikte yine organizasyonları görüyoruz. Organizasyon becerisini görüyoruz. Dolayısıyla bir organiz ay pardon organizasyonun başında veya da içinde e, bulunmanız çok çok muhtemel. Yani bu tarz bir şirket olabilir. Organizasyonlar düzenleyen bir şirket olması müm- mümkün. Bunun yanı sıra tabii beşinci eve vurgu yaptığı için çocukları da temsil edebilir. Çocuklarla alakalı işleri de gösterebilir. Bunu da söyleyelim. Ee, bakalım bakalım. Bir de bizim için e, bu şimdi Covid olduğu için örneklerde çok kısıtlıyız ama mesela olmadı diyelim ki düğün organizasyonu falan girer miydi? Girebilirdi. Hele bir de yanında değnek dörtlüsü olsa çok çok güzel olurdu. Ama tabii Covid olduğu için şimdi artık vereceğimiz örneklerde bile hangi iş kolu daha çok çalışabiliyor, hangisi çalışamıyor sıkıntı. Ama bu verdiğim temalarda olması mümkün. Ee, bir de aa, şunu atlamayalım. Güç kartında bir de kontrol teması var tabii ki. Yani bir şeyleri kontrol edebilme becerisi aslında. Dolayısıyla bu tempoyu, hareketi kontrol eden bir bölüm olabilir. Bu ne demek? Ee, aynen şey gibi düşünün bunu. Bir yol var. O yola gidiyorsunuz siz. O yolun e, O yolda böyle hız yapmasınlar diye yavaşlatan herhangi bir şeyler koyuyorsunuz. Bu levha da olabilir. İşte başka bir şey de olabilir. Yani burada kural olarak düşünmeyin bunu. Çünkü yanında adalet kartı yok. Böyle yasa yapma gibi bir şey düşünmeyin ama e, gidip de bunu bu işi yapacaksınız demiyorum bu arada. Ya örnekti bu. Yani herhangi bir hareketi, bir tempoyu belki denetleyen, belki de e, sadece denetleme değil. Çünkü yanında değnek üçlüsü olacak o zaman. Her neyse. Ama güç kartında kontrol var. Yani kontrollü git gibi bir durumda. Yani o bölümde çalışacak olabilirsiniz. Hızlı bir şeyler ilerliyor, bir tempo var. Size temponun arasında o tempoyu böyle kontrol ediyorsunuz sanki, o akışı. Ya da o şirket bunu yapıyor olabilir. Nasıl bir örnek verelim buna mesela? Ah, şöyle bir şey yapalım. Ee, diyelim ki ben e, lastik üreticisiyim. Bir fabrika var, lastik üretiyor. Aynı zaman ya da e, bu çalışacağınız yer gidip bu lastiklerin siz de şey bölümündesiniz ya da bu kurum şey bölümünde. Ee, onun ne kadar dayanıklı olup olmadığının belki de kontrolünü yapıyor ya da hızda durabiliyor mu durmuyor mu? Örnek şu an çok aşırı sizinle bağlantılı olmayabilir bu arada. Yani duruma örnek vermeye çalışıyorum o kontrol mekanizmasıyla alakalı. Bu olabilir. Ee, gücü kontrol etme vesaire. Aa, şu da çok mümkün. Spor aktivitelerini kesinlikle içerebilir, onu da söyleyeyim. Kendiniz sporcusunuzdur, o bölümden mezunusunuzdur, trainersınızdır, eğitmensinizdir. Bu da çok çok mümkün olabilir tabii ki de. İşte bu fiziksel aktiviteye dahil olabilir. Ee, aa şey de olabilir burada tabii ki. Kontrol etme var ya, işte diyet, atıyorum siz diyetisyensiniz. Bu da çok uyacak. O kişinin o kilo kontrolünü sağlıyorsunuz mesela. Neden gittim ta kış lastiğinden falan örnek verdim ya? Şu, şu, şu örnek bile yeterliydi bu arada. Çok alakasız örnekler vermiş olabilirim. Her neyse, ama yorumlarda yer görürsem ya ben de gerçekten de öyle bir yerden aradılar diye <laughs> o zaman bayağı bir gülerim. Peki size tavsiye edilen şey ne? Çok çok güzel. Para üçlüsü. Sevdiğimiz kartlardan bir tanesi. Ee, basamak atlama, onay alma. Şimdi burada bir kere kesinlikle basamak atlarsınız bu iş yeri her neyse bu kurumda. Yani önünüz açık olur eğer o konuda şüpheniz varsa ya da ya olur mu diye soruyorsanız önünüz açık olur. Basamak atlama ilerisi için belki terfi, maaş zammı gibi durumlar olabilir. Siz de bu arada eğer ki daha henüz bu görüşmeyi yapmadıysanız veya da ikinci bir görüşme için vesaire çağrılacaksanız burada sizin e, basamak atlama odaklı, yani ben ya işte gireyim de işe gibi değil de karşı taraf şunu görmek isteyebilir sizden. Ben bu şirkette geleceğimi görmek istiyorum gibi. Yani o tutkuyu görmek isteyebilir. Ya ben uzun vadeli düşünüyorum ve burada e, terfiyi de almak istiyorum. Ya buradaki almaktan kasıt çünkü ben bu iş yeriyle bir şeyler planlamak istiyorum. Anlatabildim mi? Gelecek, gelecek arzusu ve tutkusu. Yoksa ya aman beni işe alın da onu görmek istem- istemeyebilirler. Yani sizden ben burada gelecekte de e, bir şeyler yapmak isterim. Kendimi Daha iyi yerlere getirmek isterim. Kendimi daha iyi yerlerde görmek isterim ve bunun üzerine çalışırım gibi. Cümle bu olmak zorunda değil de ben size düşünceden bahsediyorum. Karşı taraf sizde bunu görmek isteyebilir. Ee, bunu söyleyelim. Bir de onay kısmı devreye girdiği için C V'nize size böyle güzel bir onay olabilecek, onaylandığınızı, ya evet eski iş yeri olabilir, başka bir yerler olabilir. Bunları eklemediyseniz bunları ekleyebilirsiniz. Belki şey de olabilirsiniz çünkü o yüzden söylüyorum bunu. Bazı insanlar vardır. Aslında çok iyi onlara onay verebilecek kişiler vardır. Ee, ancak ya ben şimdi onu yazmayayım ya, gerek yok falan. Ee, bazı insanlar yapıyor bunu. Ee, hani boş ver, ben kendi C V'mi hazırladım, o bana yeter gibi. Hayır, yani onay alabileceğiniz yerler varsa da kişiler, yerler, e, onları da yazın. Olur mu? Yani size böyle onay e, hissini uyandıracak kişileri de yazın ya da onlara da konuşun, bakın senin ismini yazıyorum, senin telefonunu veriyorum falan gibi. E, o da önerilebilir tabii ki bu durumda. Ama gerçekten olumlu bir açılım, gayet güzel. Çok da kısa süreçte bir iletişim ya da bir başlama durumu olabilecekmiş gibi görünüyor, bilginiz olsun. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, hoş geldiniz üçüncü deste sahipleri. Şimdi ilk önce zamanı görüyoruz ve burada da iki tane saraylı kartı gelmiş. Kılıç Kralı ve Kılıç Şövalyesi. Ay pardon, şövalyesi diyorum, kraliçesi. Kral ve kraliçe yan yana kılıçlar. Kılıçlar bizim için en fazla haftaları ifade ediyor. Ee, en kısa süreçte de saatleri. Bir kere zaman olarak belki de spesifik bir işte şu gün şu dakika falandan ziyade haftalar içerisinde olabilecek bir iletişim veya da işe başlamayı gösteriyor olabilir. Ama bir diğer yorumu ise daha henüz belki de bu şirketle iletişime geçmemiş ol-, ol-, olduğunuzu da gösterebilir. Yani geçmek üzeresiniz belki de. Belki C V'nizi daha yollamadınız. Daha yeni peyda olacak bu şirket, bu kişi her neyse karşınıza. Bunu da bizi gö-, bunu bize de gösterebilir. Konuşamadım. <laughs> Cümleyi kuramadım, çok pardon. Peki nasıl bir, bir yer olacak kısmında? Bakın burada Tılsım Kralı var. Bir kere ilk önce bu şirket sizin sezgisel olarak bence bu kurum ya da şirket bir şekilde çekildiğiniz bir yer. Halihazırda aklınızda bile olabilir. Belki iletişime geçmediniz, belki geçtiniz, cevap bekliyorsunuz ama e, belki şey diyorsunuz ya benim işim şurada olacak ya ya da şöyle bir bölümde olacak ya da şöyle bir yer olacak dediğiniz bir yer. Yani sezgisel olarak belki mantığınız ya orası beni aramaz ya da o benim o işimle onun ne alakası var dediğiniz ya da onlar tecrübeli bir insan istiyor, ben daha yeni mezun oldum diyorsunuz belki. Ama sezgisel olarak da bir şeyler hissediyor olabilirsiniz. Çünkü bakın burada kılıç ikilisiyle Şeyiz yani, kuşkularımız var bu şirkete karşı bizim. Şirkete karşı kuşkularımız derken işte bu, bu şirketten kuşkulanıyorum, bunlar kötü işler <laughs> çeviriyorlar falan gibi değil ama beni alırlar mı, almazlar mı? Ben buraya başvursam mı, <laughs> başvurmasam mı dediğiniz bir yer olması çok çok muhtemel bu şirketin. E, çünkü bayağı böyle köklü bir kuruma falan benziyor. Çünkü Kılıç Kralı, pardon, Kılıç diyorum pardon, Tılsım Kralı olarak geldi. Ee, bu arada arkadaşlar bazen böyle ben tılsım e, kılıç böyle ağzımdan çıktığı anda şey işte kafanı toplayayım falan diye yorum geldi oluyor. Topluyorum kafamı ya. Şey e, o kadar çok kılıç tılsım kılıç tılsım kupa diyorum ki dilim sadece dönüyor. E, şey yapmayın. Panik yapmayın yani. <laughs> Sorun yok. E, dolayısıyla burada Tılsım Kralı ile birlikte zaten bunun böyle köklü bir kurum ya da böyle bayağı böyle <laughs> isteyebileceğiniz bir yer olduğunu görüyoruz. Yani sağlam bir yer. Daha böyle dün e, aç, açılmış, kurulmuş bir şirket değil yani. Kendini kanıtlamış bir şirket gibi görünüyor burası. O yüzden belki de kuşkulusunuz. Ya burada ben başlayabilir miyim? Başlayabilirsiniz burada siz işte. E, olay da bu. O yüzden bu güzel bir haber, onu söyleyeyim. Ee, size tavsiyeler kısmında gelen kartımız Kılıç Prensi. Bu bize çok şey anlatıyor. Küçük bir prens kendisi ama çok şey anlatıyor. Tilki uykusunu gösteriyor bize Kılıç Prensi. Yani diyor ki bize tilki uykusunda ol. Bu ne demek? Uyusan, gözünü kapasan dahi kulakların açık olsun. Diyeceksiniz ki bir dakika ya, kötü bir şeyler mi var? Neden? Kötüyle alakalı değil. Burada herhangi bir boşluk olması. Belki zamanda başvurduğunuz boşluk, yani anlatabildim mi? Olması çok olası. Tilki uykusunda olun. Kulaklarınız bu şirkete ya da kafanızdaysa eğer bu, ki bence öyle, karşı açık olsun ya da o sektör her neyse şeyde olun resmen, böyle beklemede olun yani. Kulağınız böyle bir gözünüzü kapatsanız da bir diğer gözünüz açıkta olsun yani. Bunu söylemeye çalışıyor kartlar. Çünkü haber bence geldi gelecek, eli kulağında veya da siz bir fırsat yakalayacaksınız yani bir yerden. Böyle bir durum var sizin için. Gayet de güzel. Onu da söyleyelim. Ee, bu arada şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Kılıç ikilisi evet zaman hanesi değildi burası ancak yine de genel bir yorum atlamayalım. Kılıç ikilisi bizim için saat ikiyi veya da iki saatlik bir süreci, e, daha uzun vadede de iki haftayı temsil eder. Bu da bilginiz olsun. Belki etkileyecek olabilir bir şekilde sizi, e, belki rezone olacaksınız bu zaman dilimiyle. Onu da söylemeden geçmek istemedim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Kendinize iyi bakın. Umarım kariyer hayatınızda çok çok güzel gelişmeler yaşarsınız ve çok sevdiğiniz, çok istediğiniz ya da sevebileceğiniz bir yerde çalışmak nasip olur sizler için diyorum, hepiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.